Evet sayın seyirciler. Evet sayın seyirciler. Ben Volkan Can. Tekrar karşınızdayım. YouTube kanalımız bu aralar biraz ara verilmiş olabilir. Ama ben de maalesef daha bu kadar video çekmenin de bir manası kalmadı diye ifade ediyorum. Şimdi şimdi e, bu aralar kendimi sanki hiç sanki hiç hissetmiyorum. Onun için ya <laughs> benim gözümde biraz sıkıntı var. Kusura bakmayın. Size sizin ekrana bakmak isterdim de ama gözümde biraz sıkıntı var. <laughs> Sıkıntı var. Onun için ancak biraz ters bakmış olsam bile ekran yine sanki yine yine ters gösteriyor. Neyse, onu ekran konusunu boş verin. Bu aralar kafam bozuldu. Sinirlerim bozuldu. Onun için yapabileceğim tek şey yok. Yapabileceğim bir şey varsa bilemiyorum. Kafam bozuldu. Kocaeli beni bitirdi. Kocaeli beni yaşlandırdı. Ömrümü tüketti. Ama yine böyle ayaktayım. Onun için. Onun için yapabileceğim tek şey kendime güvenip de bu sene üniversiteyi kazanmaktır. Ama olacak. Neyse, bu konuyu boş verim de. Ben maalesef dedektifliğe başladım. Trafik dedektifliğine başladım. Trafik dedektifliğine başladım için
Ben de şaşırdım. Normalde on üç diye atar benim elim.
Başladığım için size bir tane kimlik göstereyim.
Yok yok, geri verme. Ben de yani ne aldığımı şaşırdım ya. Ben orada normalde on
Size bir tane kimlik göstereyim. İşte bu. İşte bu kimlik benim benim trafik dedektif kimliğim. Ben bu trafik dedektif iki, ben bu trafik dedektif görevini nasıl yapıyorum? Şunu size söyleyeyim. Mesela yasak bölgede park eden arabaları, yasak bölgede park eden arabaların fotoğrafını çekiyorum. Ondan sonra tutanak tutuyorum. Eşkalini ben yani yapıyorum işte bir şeyler. Trafikle ilgili bir şeyler yapıyorum işte. Ama o tam devlet işi ol, devlet işi olsa bile yine söylemek istemezdim ama sadece yaptığım görevini, yaptığım görevi size anlatıyorum. Onun için bunu, bu görevi altıncı ayı iki bin on dokuz tarihinde başladım. Tam tam sekiz buçuk aydır bu görevi yapıyorum. Yanlış park edenler, ondan sonra kırmızılıkta geçenler, kırmızı kırmızı ışıkta geçenler gibi abuk subuk şeyler yapan, yapan arabalara ceza yazıyorum. Gelelim öbür konuma. Ben, e, ben e, trafik denetleme şube komiser yardımcısıyım. Ben trafik denetleme şube komiser yardımcılığını yapıyorum. Onun için bütün bütün trafik ekibi benden sorumlu. Bütün trafik şubesi benden sorumlu olduğu için inceleme, soruşturma, gün, güvenlik arşivi gibi şeyleri gerçekleştiriyorum. Onun için ben de bu ben de bu sadece bu trafik dedektif görevini değil, koskoca trafik denetleme şube komiser yardımcılığını yapıyorum. Onun için size yardım etmek ve ülkeme yardım etmek benim için gurur vericidir. Benim için benim için gurur vericidir. Benim için Şereftir. Onun için yapabileceğim daha çok şey var. Ta ki dördüncü sınıf emniyet müdürlüğü olana kadar trafik şubeyi yöneteceğim. Ülkemi temsil edeceğim. Hem trafikten hem asayişten temsil, temsil edeceğim. Bir de kimseye de zaten güvenmiyorum. Sadece görevimi yapıyorum. Gizli görevlerde, gizli e, bölgelerde görevimi yapıyorum. Kim, kendimi de zaten zaten kendimi de kimseye belli etmiyorum. Kendimi de kimseye belli etmemek durumunda size de bildirmek zorundayım. Neyse, başka bir konuya geçeyim. Başka bir konuya geçmem de artık daha benim YouTube kanalım bu aralar da yine ara verilecek. Onun için bu son videoyu size bir paylaşayım. Sizi seviyorum diye kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Allah'a emanet olun.